Sağlık, sıhhat bir e, telefonumuza devam edecek. Recep Akbulut İzmir'den arıyor bizi. Merhabalar Recep Bey.
Merhaba, teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi yayınlar olsun.
Biz teşekkür ederiz. Buyurun efendim.
Ee, şimdi ben doktor bey'e bir e, sorun var da benim e, tam sürekli yakın görmemem yani, yani sürekli ilerliyor.
Evet.
Yani çok sık ilerledi bu.
Evet.
E, ben bir kamu bankasının emekliyim.
Evet.
Acaba bunun ameliyatla düzelmesi mümkün mü?
Ne yapılması mümkün mü?
Ameliyat olma mümkün mü? Ve bunun ameliyatı var mı?
Yani yakını yakını görememenizle ilgili ameliyat mümkün mü diyorsunuz değil mi?
Ve evet.
Doğru anladım.
Evet. Evet.
Peki. Teşekkür ediyoruz. Sorunuz var mı hocam?
Veya lens kullanabilir miyim?
Buyurun. Lens kullanabilir misiniz? Çok güzel iki soru. Çok teşekkür ediyorum.
Yaşınızı,
Ha, yaşınızı bir alalım.
Şu an yaşım elli dört.
elli dört. Gözlük numaranızı da alalım mı? Dediniz ya çok sık ilerliyor.
Valla gözlük numarası iki yirmi beş.
iki yirmi beş.
evet,
Evet.
Tamam, teşekkür ediyorum. Geçmiş olsun Recep Bey. Sorularınızın cevabı geliyor.
Sağ olun. İyi yayınlar olsun.
Sağ olun, hoşça kalın.
Sağ olun.
Gerçekten çok güzel sorular oldu. Hep de bizim konuşmak istediğimiz konular.
evet.
Çok hızlı yakın ilerliyor elli dört yaşında.
Hı hı.
E, ve yakını görememek onu çok yoruyor tabii, sürekli de ilerlediği için. Ne yapabilirim? Bir tedavisi var mı ameliyatla diyor. İkincisi lens kullanabilir miyim diyor.
Tabii. Yakını görememeyi kısaca anlatayım ben.
Tamam.
Ee, yaş kırk beşi geçtikten sonra fizyolojik olarak e, yakın mesafeleri görmekte zorlanmaya başlarız.
Evet.
Eğer gözümüzün numarası sıfırsa e, uzağı çok iyi görüyorken yakına baktığımızda yakını göremediğimizi fark ederiz.
Evet. Doğru, evet.
E, ve bu yaşta ilerler. Çünkü e, gözün kendi içindeki mercek esnekliğini kaybediyor.
Evet.
Esnekliğini kaybettikçe de yakına bakarken e, çalışma kabiliyeti azalıyor.
Hı hı.
E, bunu mecburen yakın gözlüğüyle telafi etmemiz gerekiyor.
Peki hemen burada araya gireceğim. Yakın gözlüğünü ne kadar geç alırsanız o kadar iyi diyorlar. Doğru mu?
E, Arada yani çok kesin değil.
Hani alıştırmayın gözünüzü diyorlar.
Evet, e, kısmen doğru, kısmen e, şöyle.
Doğru mu? Onu merak ediyorum. Ha.
Yani bir kişi yakında devamlı bilgisayar veya e, okuyarak çalışan bir insan e, yakın gözlüğü almayayım, erteleyeyim diye işine engel olacak kadar zorluyorsa onun bir manası yok.
Evet. Ha. Ha, tabii. Tabii, tabii.
E, ama işimi zorlamıyor, çok fazla okumuyorum, idare ediyorum diyorsa e, o zaman bir müddet daha geciktirebilir.
İdare ediyorum diyorsa evet. Geciktirebilir.
Bunun da bir zararı yok.
Ama bu eninde sonunda olacak diyorsunuz hocam.
Olacak eninde sonunda.
Peki buyurun devam edin siz.
E, beyefendide de e, yaşına paralel bir şekilde iki yirmi beş e, beklediğimiz bir şekilde e, bir numara çıkmış.
Evet.
Zamanla da artmasını da bekleriz. Yani bu belki üç beş sene sonra üçe de çıkabilir.
Hı hı.
E, yavaş yavaş değişen, artan bir şey. E, tedavisi zaten gözlük olarak kullanıyor. Yani birinci tedavisi gözlük, en çok yaptığımız şey.
Evet.
E, bunun dışında e, lazerlerle düzeltilebiliyor bir, e, ameliyatla düzeltilebiliyor iki. E, günümüzde değişik lazer teknikleriyle bunları düzeltmek mümkün.
Düzeltilebiliyor mu yakın?
Ama tabii e, çok iyi seçmek gerekiyor hastayı. E, yakındaki düzeltmelerin de kendine göre işte artıları eksileri var.
Evet. Öyle mi?
E, onları da e, hastayı birebir muayene edip hasta uygun mu bu iş için onu değerlendirerek bakmak lazım.
Ne açıdan uygun mu? Neye bakıyorsunuz? Mesela şimdi Rama, Recep Bey burada olsaydı ne sorardınız ona?
E, birincisi e, işte yaşını sordum.
Evet.
Mesela kırk beş yaşında olup da daha yakın gözü yeni başlamıştır ve zamanla artacaktır.
Evet.
E, bu kişi de biz kırk beş yaşındayken yakın görmeyi düzeltiriz ama zamanla arttığında gene e, onun tesiri ortaya çıkacaktır.
Zor olabilir. Ha, tekrar çıkacak.
Tabii yani çünkü zamanla zaten kullanması gereken e, gözlük numarası artacağı için.
Evet. Bu çizme dediğiniz olay mı?
Evet, lazerle e, çizme ameliyatı.
Düzeltme değil. Lazerle çiziyorsunuz. Hmm.
E, ikincisi araba kullanıyor mu? Çok hassas görme gerektiren iş yapıyor mu? Gece çalışıyor mu? E, çünkü yakın görmeyi düzelttiğimiz zaman e, loş ortamdaki e, ışıklarda dağılma olabiliyor.
Ha.
E, iyi görme kalitesinde azalma olabiliyor.
Evet.
Bu hastaların bir kısmında ortaya çıkıyor. E, böyle bir şey olursa işine, gücüne, mesleğine engel olabilir.
Hmm.
Üçüncüsü muayene de yapmak lazım. Muayenede gözünde katarak var mı veya başka bir göz hastalığı var mı buna bakmak lazım.
Hmm. Evet.
Bazı göz hastalıkları lazerlere e, tamamen engel oluyor. O zaman yapmamak gerekiyor.
Yapamıyorsunuz.
E, katarak varsa o zaman başka bir seçenek e, aklımıza geliyor.
Önce kat
O zaman katarak ameliyatı yapıp e, katarak ameliyatı sırasında göz içine yerleştirdiğimiz merceğin e, yeni teknolojiyle hem uzağı hem yakını gösterenleri var. Yani e, tek mercekli.
katarak ameliyatında göz içine mercek yerleştiriyorsunuz.
Tabii o rutin olan bir şey. Zaten gözün içine bir mercek yerleştiriyoruz biz.
Yani bu katarak ameliyatında yapılan bir rutin, öyle mi?
Tabii, tabii.
Yapılan bir şey. Bunu e, yakını görmesi için olanı mı var bu merceğin?
Evet. Bu merceklerin de hem uzağı hem yakını gösteren e, cinsleri var.
Evet.
Bunlardan yerleştirirsek hasta ameliyattan sonra uzak ve yakın için ayrıca bir gözlük ihtiyacı e, çoğu ortamda duymuyor.
E, bu çok güzel bir çözüm gibi geldi bana hocam.
Tabii
Yani önerebilir miyiz Recep Bey'e bunu o zaman?
<laughs> Recep Bey için yoksa tabii sırf katarakta olmadığı halde bir ameliyat geçirmiş olacak.
Ama şimdi kataraktı yoksa ne olacak?
Ciddi bir ameliyat sonuçta katarakta gözün içinde bir mercek.
Ha, o zaman onu önermiyorsunuz. Ya katarak varsa bunu öneriyorsunuz anladığım kadarıyla.
Ee, katarak varsa ya da hasta illa ben gene de olayım. Hani ameliyatın riskleri işte her şeyi anlattınız, konuştunuz.
Ha, tamam.
Çok hevesliyse o zaman belki olabilir.
Evet, evet. O zaman yapıyoruz diyorsunuz. Peki lens kullanımı da ilerleyen dakikalarda nasılsa konuşacağız. Recep Bey'in sorusuna da o zaman cevap verelim.
Tamam.
Şimdi önce